Geçmişten Günümüze Futbol kanalına hoş geldiniz. Frikik kullanmak beceri ister, çalışma da ister. Bazı oyuncular uzun saatler boyunca bu vuruştan gol atmak için uğraşır. Öyle ki bir kaleci bile frikik çalışarak takımına skor olarak katkıda bulunabilir. İşte böyle bir listeyi inceleyeceğiz. on. Cristiano Ronaldo elli yedi gol. Mesafe tanımaksızın kaleyi gören Ronaldo şu ana kadar frikikten elli yedi gol atmıştır. dokuz. Lionel Messi elli sekiz gol. Dünyanın en iyi oyuncularından birisi kabul edilen Messi bugüne kadar elli sekiz frikik golü atmıştır. sekiz. Rogerio Ceni altmış bir gol. Ceni sadece frikikle değil de dünyanın da en çok gol atan kalecisidir. Ondan sonra ise Luis Chilavert gelmektedir. yedi. Zico altmış iki gol. Fenerbahçe'deki hocalık döneminden hatırladığımız Brezilyalı dünyanın en iyi frikik atan oyuncularından birisiydi. altı. Diego Armando Maradona altmış iki gol. Yakın zamanda hayatını kaybeden efsanevi futbolcu duran top gördüğünde affetmeyen bir oyuncuydu. beş. David Beckham altmış beş gol. Saha içi ve saha dışı karizmasından dolayı tanıdığımız Beckham üst kalitede bir frikik uzmanıydı. Farklı bir vuruş şekli vardı ve topu bir şekilde ağlara gönderebiliyordu. dört. Victor Legrotaglie altmış altı gol. Canlı canlı izleme şansı bulamadığımız Arjantinli oyuncu futbolculuk döneminde altmış altı frikik golüne imza atmıştır. üç. Ronaldinho altmış sekiz gol. İsmi bile duyulduğunda izleme fırsatı olanların yüzünü güldüren futbolcu. Son derece teknik ve harika çalımlarıyla bilinen Ronaldinho frikik konusunda da ustaydı. Bugüne kadar altmış sekiz gol kaydetmiştir. iki. Pele yetmiş gol. Yine izleme fırsatı bulamadığımız bir oyuncu. O da yakın zamanda bu dünyaya veda etti. Gelmiş geçmiş en iyi oyuncu olarak anılan Pele yetmiş frikik golü atmıştır. Ve sıra birincide Juninho Pernambucano yetmiş yedi gol. Brezilyalı Juninho dünyanın gördüğü en iyi frikikçiydi. Lyon formasıyla duran topları affetmeyen bir oyuncuydu. Rakip takım mesafe fark etmeksizin duran toplarda gol yiyeceklerinden emin olarak baraj kurarlardı. Hatta Juninho'nun gol atacağı bölgede de faul yapmamaya çalışırlardı. İşte Juninho attığı yetmiş yedi frikik golüyle rakiplerini böyle korkutuyordu. Dünyanın en iyi frikikçilerini izledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.